Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir akşam geçirmenizi temenni ediyorum. Gedson Fernandes'le ilgili tartışma sürüp gidiyor ama bence unutulacak kısa sürede. Unutulması da gerekiyor çünkü bu hafta maçlar başlıyor. Eğer Galatasaray'da sonuçlar iyi olursa, sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Bütün bu rüzgarlar, eleştiriler bir kenara bırakılır. Öyle de olması lazım ama sonuçlar iyi olmazsa bu sefer olacak değişiklik teknik direktör değişikliği değil, yönetim değişikliğidir. Bu net. Futbol sonucu endeksli bir oyun. Elbette ki Galatasaray bir spor kulübü, sadece futbol kulübü değil ama futbol her şeyi belirliyor. O bakımdan sonuçlar iyiyse Galatasaray'da rüzgarlar da, daha doğrusu sular da durulacaktır. Ve Gedson Fernandes belki taraftar açısından baktığımızda bardağı taşıran son damla oldu. Ama bu eleştiriler unutulacaktır. Gedson Fernandes konusundaki düşüncelerimi söylemeden önce şunu belirtmekte fayda var. Burak Elmas bir açıklama yaptı. İşte troller var. Bunlar 15 kişilik hesaplarla Galatasaray'ı yönetmeye çalışıyorlar. Galatasaray'ın transfer operasyonlarında akıllarınca kamuoyu oluşturup taraftarı yönlendirmeye çalışıyorlar diye. Bir kere ben bu tespitin doğru olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü bu troller, bu hesapları yönetenler ya da işte bunların arkasındaki kişiler gerçekten Galatasaraylı değiller. Ve bir ayrım, bir iç savaş çıkartarak Galatasaray'ı aşağı çekmeye çalışan tipler bunlar. Galatasaray taraftarı sadece takımının başarılı olmasını ve iyi oyuncularla oynamasını ister. Dolayısıyla bunun olmadığını gördüğü zaman, yönetimin başarısız olduğunu gördüğü zaman kızar, reaksiyon gösterir, bağırır, istifaya davet eder ve son derece de haklıdır. Bu yönetime yönelik Galatasaray taraftarının tepkisi de haklıdır. Buna hiçbir şey demiyorum. Kabul etmek lazım. Ama bu bahsettiğimiz güruh, güruh diye tanımlıyorum. Çünkü bunlar delikanlı gibi çıkıp açıkça isimlerini yazarak bunları yapamazlar zaten. Bu cesarete sahip değiller. Sahte hesaplarla bunları yaparlar. Bu güruh Galatasaraylı değil. Bundan eminim. Ve bunlar bulunamayacaklarını sanarak oradan istedikleri gibi Galatasaray'ın başkanına, ona buna, herkese hakaret edip ağza alınmayacak küfürler edebiliyorlar. İşte başkanın telefonunu yayınlayıp onun telefonuna mesajlar atıyorlarmış. Bir şey söyleyen yorumcuya yine aynı şeyi yapıyorlar ama bunların hiçbiri cezası kalmayacak. O saklandıkları sahte hesapları deşifre edilip arkasından onları bulup çıkartacak hukuk mekanizması. Bakalım küfrettikleri kişilerle, bana da oldu, benimle karşı karşıya geldiklerinde ne yapacaklar? Bakalım bu tipler, bunlar kendilerini yemleyenleri mahkeme salonunda ya da küfrettikleri insanla karşı karşıya geldiklerinde kendilerini yemleyen kişileri yanlarında bulabilecekler mi? Bakalım kraldan çok kralcı geçinip adına kamuoyu oluşturmaya çalıştıkları kişi ya da kişiler bunların yanında olacak mı? Hiçbiri olmayacak. Ne olacağını da göreceğiz çok kısa zaman içerisinde. Bunu söylemekle yetiniyorum sadece. Gedson Fernandes transferi konusunda işin popülist kısmı olabilir, sportif kısmı olabilir, daha gerçekçi, mantıklı, realist bir yaklaşım olabilir. Bütün bunlar tartışılabilir. Beşiktaş açısından Beşiktaş kendi içerisinde haklıdır. Rakibine bir transfer çalımı atmış Ve bu atılan çalımdan dolayı Galatasaray karşısında puan kazanmış, kendi taraftar nezdinde de bir rüzgar oluşturmuş olabilir. Bu da önemlidir futbolda. Saygı duymak lazım Beşiktaş'ın yaptığı hamleye ama anlaşma bir tuhaf. Yani 6 milyon euro ve haklarının %50'si, bu da 5 yıllık vadede ödenecek. Oyuncu işte 1.3 galiba kazanacak ve Beşiktaş alıyor, Çaykur Rizespor'a kiralık olarak veriyor. Enteresan, sezon sonunda gelecek. Bu oyuncu Tottenham'dayken 70 milyon euroluk satın alma opsiyonuna sahipti. Ama Tottenham'da bir maçta oynayabildi ve potansiyelin üzerine çıkamayan bir futbolcudan bahsediyoruz. Ve potansiyelini açığa çıkartamadı. Geçen sezon son 6 haftada ısınmıştı ve Galatasaray'ın en iyi oyuncusu olmuştu o dönem itibariyle. Kabul etmek lazım ama bu dönem Benfica'da sadece 4 maçta 120 dakika, 120 küsür dakika süre alabildi ve bu gerçekten tatmin edici olmaktan uzak. Çünkü Jorge Jesus eski teknik direktörü Benfica'nın başka bir şey gördü orada. Yani antrenmandaki durumunu, görüntüsünü beğenmedi. Gedson'un başarılı olmasını isterim. İyi bir karakterdir, iyi bir futbolcudur bilemem. Çaykur Rizespor'da küme düşme mücadelesi veren Çaykur Rizespor'da ne kadar, ne ölçüde başarılı olur? Bütün maçlarda oynayabilir mi? Performansını yükseltip Beşiktaş'a güçlü dönebilir mi? Bunu bilemem. Ama Beşiktaş kendi mantık çerçevesinden bir rasyonel bir plan yapmış ve bunu uygulatmış. Galatasaray da bu transfere girmek istemedi. Çünkü matematik buna el vermiyor. Zaten 3 tane oyuncu gönderdin. Asunçao, Luyindama ve Yedlin ve bunların yerine de 3 temel transfer yaptın. Galatasaray'ın temel ihtiyacı Gedson Fernandes gibi bir oyuncu değildi. Defansif olarak oynayabilen bir oyuncuydu. Keşke bugün Trabzonspor'a önerilen, sezon başında Galatasaray'ın da gündemine gelen Kouyate gibi hem stoper hem de defansif orta saha oynayan, yani oyunu iki yönüyle oynayan oyuncu alınabilseydi ama öyle olmadı. Pulgar geldi. Kötü oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Faydalı olacağı kanaatindeyim. Kaleci alınması lazımdı. Iñaki Peña geldi ve kaleci alındığı için ön bölgeye de bir forvet alındı. Çünkü ön bölgede de üretim sorunu vardı. Bütün bu oyuncuların ben Galatasaray'a faydalı olabileceğini düşünüyorum ki Omar Elabdellaoui'nin de Galatasaray'a faydalı olabileceğine %100 inanıyor Torrent. Çünkü antrenmanlardaki performansından, azimli duruşundan çok etkilenmiş Torrent ve bundan dolayı Torrent ona da yer açılmasını istiyor ama Cagney'i mi göndereceksiniz, Morutan'ı mı kiralık olarak vereceksiniz? Cagney'i göndermek adına Galatasaray'ın girişimleri oldu ama Süper Lig'deki kulüplerin yabancı kontenjanı dolu. Maaşını ödeyerek göndermek, yani yabancı kontenjanında yer açmak ve Omar Elabdellaoui'yi oynatma çabası vardı Galatasaray'ın. Bundan da sonuç alınamadı. Cagney'e giderim gitmem şeklinde birbiriyle çelişen, günden güne değişen yaklaşımlar sergiliyormuş. Nisan ayında dönecek. Avrupa Ligi listesine yazılmadı ama Pulgar Avrupa Ligi listesinde Nisan ayında dönecek bir oyuncuyu ki Mart'ta Galatasaray maçını oynayacak, niçin yazacaksınız?
Avrupa Ligi listesine gereksiz. Dolayısıyla Morutan'ın son dakikada kiralık transferi söz konusu olabilir mi? Olabilir. Dolayısıyla yani zaten matematik olarak Gedson'a yer yoktu. Üstelik Gedson geldiğinde bu performansıyla Galatasaray'a %100 katkı sağlayabilir mi? Uyum açısından hatırlayın ilk 5 haftada bu mu Galatasaray'ın aldığı oyuncu denmişti. Gedson çok başarısız, çok zayıf bulunmuştu. İkili mücadelelerde, temas oyunda hep başarısız çıkıyordu vesaire vesaire. Galatasaray'ın bunu beklemeye, böyle bir adaptasyon sürecine katlanmaya tahammülü yok. Böyle bir şansı olmadığı için de çok daha acil bir mevkiyle transferi kapatması gerekiyordu. Umarım Omar'a da yer açılır ve Omar oynayabilecek seviyedeymiş. Kendine güveniyor. Torrent ona güveniyor. O da oynamaya başlar. Çünkü gördüğüm kadarıyla Sacha Boey'dan daha iyi bir sağ bek olduğunu düşünüyor Domenec Torrent. Omar Elabdellaoui'nin. Sacha Boey da etkili bir oyuncu ama Sacha Boey gittiğinde gelmekte zorlanan, işte bilekleri yumuşak, aralara girip çok adam içinden çıkma hevesinde olan, bunu da zaman zaman başaran ama genel itibariyle Torrent'in istediği pas trafiğinde çok etkili pas yüzdesine sahip olan bir oyuncu değil ve Torrent Omar Elabdellaoui'yi bu anlamda çok daha dengeli ve sağlam buluyormuş. O bakımdan ona da yer açılabileceği kanaatindeyim. Semih Kaya Galatasaray'a geliyor. Fazıl Özdemir temsilcisiyle konuştum. Henüz bitmedi dedi. Ama bu koşullarda işte altyapıdan gelen oyuncuların sakatlığı, Alparslan'ın durumu vesaire vesaire, elde iki tane Marka ve Nelson dışında stoperin olmaması ve Semih Kaya'nın da eski bir Galatasaraylı olarak şu anda serbest olması, Malatyaspor'la yolları ayırması bu anlamda bu transferi rasyonel kılıyor. Sezon sonuna kadar geçerli olan bir anlaşmayla Semih Kaya Galatasaray'a geliyor muhtemelen ve bence istenirse Alanyaspor maçında da forma giyebilir. Ve bunun da doğru olduğu kanaatindeyim. Bunun dışında Galatasaray'da transferde çok büyük bir aksiyonun olacağı kanaatinde değilim ama gidebilecek bir oyuncu olabilir mi? Olabilir. Bunun da çalışmasını yapıyordur Galatasaray yönetimi. Trabzonspor'a Kouyate yeniden önerilmiş. Sezon başında da gündeme gelmişti. Crystal Palace'ın çok önemli bir oyuncusu ve teknik direktörü Patrick Vieira onunla sözleşme yenilenmesini istiyor. Fakat şu ana kadar kabul etmemiş. 2,4 milyon euro garanti para alıyor. Ekstralarını bilmiyorum. Türkiye'ye gelirse bunun çok daha üstünde isteyecektir. En önemli özelliği de hem güçlü ve fiziksel özelliğini bütünüyle sahaya yansıtıyor olabilmesi ama daha da önemlisi iki mevkiyi birden oynuyor olması. Tam da aslında Galatasaray'ın ihtiyacına yanıt verecek bir oyuncuydu. Hem stoper hem de defansif orta saha olarak oynuyor. Ve Premier Lig'de istediği kadar da oynayabilecek maç temposuna ve ritmine sahip. Trabzonspor için kolay bir opsiyon, transfer opsiyonu olarak gözükmüyor ama Edgar Ié'nin sakatlığından sonra bir yabancı almaya niyetlenmişti. Trondsen'i gönderemiyorlar. Bu büyük bir sorun ama bence genç oyuncular Ahmet, Can ve işte Hüseyin'le devam edilmeli. Victor Hugo zaten ligin en deneyimli stoperlerinden bir tanesi. Beğeniyorum onu. Gençlere şans vererek Abdullah Avcı'nın bundan sonraki süreçte devam edeceği kanaatindeyim. Şimdilik sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.